وسلام على المرسلين.
Konya'nın Kulu ilçesinde Yeşil Camii'de gençlerle buluşmalar programı düzenlendi. Kudüs konusu ele alındı. Kulu İlçe Müftüsü Muhsin Yıldız gerçekleştirdiği sohbette Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın tarihine ışık tuttu, Müslümanlar adına önemine dikkat çekti.
Kudüs, Müslüman coğrafyasının ortak bilincidir. Biz nerede olursak, kilometre olarak çok da uzakta olsak her zaman o acıyı, o, o acıyı kalbimizin en derin noktalarında hissediyoruz. Bu bizim varlık sebebimiz. Unutmayınız ki Kudüs'ün özgürlüğü İslam dünyasının ve Müslümanların özgürlüğü demektir.
Daha sonra Kudüs konulu ilahi ve ezgiler söylendi. Program sinevizyon gösterimi ve dua ile sona erdi.